Yaşamak sorun oldu, hayallerim kayboldu.
Seninle ilk defa
Vasiyet etmek istedim şarkılarımı kızıma. Derdime çare baytarım.
Olamaz olamaz sensiz yarim.
Tufan MP4 gururla sunar. Asas serisi Agartha.
Harika. Düşme. Dur. Selamlar canolar, yine yepyeni güzel bir videoya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Can dostlar, biraz ufak ufak farklı şeylerden bahsetmek isteyeceğim. Malumunuz biliyorsunuz R serverındaydık. Pek çok yorum geldi. Olumsuz, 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 olumsuz ve inanılmaz derecede bizleri takip edip değer veren insanlardan uzun uzun yorumlar geldi. Onlardan birkaç tane örnek buraya mutlaka bırakırım. Ondan dolayı Dry serverına veda adios yaptık. Ne yapacağımız hakkında ufak ufak size bilgi vermek için bu sefer kameramızdan değil telefonumuzdan bir video açmak istedim. Bundan dolayı bundan sonra video başlarında vlog tarzı 2-3 dakikalıkta olsa gün içerisinde neler yaptığımdan bahsedeceğim. Neler yaptığımı sizlere göstereceğim, aktaracağım. Hem farklı bir konsept olmuş olacak hem de bana da ufak da olsa bir heyecan katmış olacak. Örnek veriyorum, bugün çıktık, şunu yaptık, buraya gittik, geldik ve oyundayız tarzında bu şekilde farklı farklı görüntüler almaya çalışacağım inşallah. Haricinde maalesef tekrar server değiştirdik. Aklımda pek çok seri vesaire o bu şu vardı. Biliyorum serileri çok seviyorsunuz. Sıfırdan serilerini çok seviyorsunuz. Veyahut bir karaktere başlayıp o karakterin uzun uzun videolarını çekmemi çok seviyorsunuz. İzlenme süreleri, dakikaları, sayılarından, like'lardan, bunlardan anlıyorum. Bundan dolayı eski serverımız olan Agartha'ya tekrardan selamun aleyküm dedik. Burada zaten 81 karakterimiz vardı. Old takıları vesaire her şeyini bırakmıştık. Görevleri vesaire duruyordu. Biz sadece ufak bir ekleme yapıp premiumlu puslu bir şekilde yolumuza devam etmeyi planlayacağız. Öyle çok büyük itemler koymayacağım, eklemeyeceğim. Sadece oyun içerisinde oynamama yardımcı olabilecek itemleri ekleyeceğim. Onları da şimdiden belirteyim. Yani örnek veriyorum, gidip 9 itemler, işte mitri setler, 1-2 takılar vesaire değil. Tamamen kendimizi idame ettirebileceğimiz itemleri ekleyeceğim. Sonrasında da siz serileri sevdiğiniz için seri seri ilerleyeceğiz. Bölüm 1, bölüm 2, bölüm 3, bölüm 4 tarzında karakterimizi levelini kasmaya çalışacağız. Gene her zaman olduğu gibi etkinliklerimize gireceğiz. Farmlarımızı yapacağız. PK'larımızı atacağız. Karakterimiz Rogue bir karakter. Yere geldi okçuya döndürürüz. Yeri geldi asas oluruz. Ama ilk etapta benim canım asas oynamak istediği için asas şekilde başlayacağız. Dilerseniz can dostlarım yepyeni güzel bir maceraya şimdiden hayırlı olsun diyelim. Videomuza geçiş sağlayalım.
Knightpin'den bir yenilik daha. Yenilenen referans sistemi sayesinde açıklama kısmındaki referans linkinden kayıt olup yayıncınıza destek olabilir, aynı zamanda item satışlarınızdan %10 komisyon iadesi alabilirsiniz. İster knightpin.com'dan ister Knightpin Discord botumuzdan en uygun fiyatlarla güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Hepsi ve daha fazlası için Knightpin.
Evet, gelelim can olarak karaktere. Neler yaptık, ne koyduk, ne itemler var, nasıl bir karakterle başlayıp neler yapacağız. Birazcık da bunlardan bahsedelim, gösterelim. Şimdi karakter zaten asas. Gördüğünüz üzere bütün full pus, ne var ne yok her şeyini çektik. Ondan yana sıkıntımız yok. Diğer serverdan zaten premiumumuz vesaire kalmıştı. 4 gün normal bu Switch Premium'dan kalanlar var. DC Premium'dan kalanlar var. Büyük ihtimalle DC Premium'la oynayacağız zaten. Haricinde itemlerimiz zaten şöyle görev itemleri. Gold takılarımız var. Bilindik klasik itemler. Elimize de dediğim gibi öyle abartılı bir şey almadım, eklemedim. Şöyle Shard Rebirth 1 koydum şimdilik. En kötünün iyisi diyebilirim. Yine Weapon Breaker Dagger'ımız var. Harici ufak bir paramız kaldı. Bununla da Sword Breaker vesaire incik boncuk ihtiyaçlarımızı alırız diye bıraktım. Şimdi agalar, canolar, dediğim şekilde bu karakter bu ayarda olacak. Görevleri vesaire yapıp hızlıdan 82-83 tarzında ilerleyeceğiz. Yine günlük vlog tarzında. Yani sizin de hoşunuza gideceğini umuyorum. Bir JR muhabbeti var. JR'ye gireceğiz. Sonrasında neler yapacağız, neler edeceğiz. Tekrar kayıt açarım. Dilerseniz hızlıdan JR'ye geçelim. Haydi bakalım. Canlar tekrardan selamlar. İlk JR'mize gireceğiz inşallah. Şöyle 81 leveliz ama bakalım. Umuyorum ki alacaktır. Alırsa zaten kayıt açarım. JR'mize görüşmek dileğiyle. Evet dostlar, oyuna girdik. Fakat price yok.
Baba, akü yok.
Birisiz bir JR diyorum. Bir şeye benzer mi? Benzemez. Yani en azından bir iki kutu vesaire almış oluruz ama %80 karşı taraf kazanmış olacak. Olsun, en azından JR'mize girdik. Defans falan basmadım.
Şu şekilde sizlere de bir kayıt açayım dedim. Onunla vesaire bir şeye ulaşabilirsek zaten tekrardan kayıt açarım. Bakalım neler olacak. Hadi bakalım hep beraber göreceğiz. Dostlar son odaya geldik. Ne hikmetse hiç tavuk falan da atmadım. Valla şaka maka kesmeye çalışıyoruz bir şekilde. Yarım yamalak da olsa. Bakalım belki de karşı taraf bizden önce gelemez. Biz keser çıkarız. Hiç de belli olmaz bu işler biliyorsunuz. Tekrar bir kayıt açayım dedim bilgi vermek için. Şöyle üstüme bakayım. Üstüme de taş gelmedi herhalde daha. En son sırada olduğum için. Böyle kaça kaça slide'lı şekilde kesmeye çalışıyorum. Son odaya kalırsak tekrar kayıtta görüşürüm. Evet, gelelim zurnanın faydalarına. Zurnanın faydaları mı? <laughs> Zurnanın zart dediği yere mi diyecektik yoksa? Neyse yapacak bir şey yok. Kesmişler devayı, ben hiç farkında değilim. Uzun süredir JR'ye girmiyorum ya. Ağaç SC'lerimiz de boşa gitti be.
Annemin İranalıları gitti ya.
Ne aldık? Bir green, bir black gem. Bunu da sizle birlikte bankaya kaldıralım. Bankaya da bir siftah atmış olalım. Şöyle en son sayfaya şunları kaldırdım. Bu şekilde bir siftahımız olmuş oldu. Şimdi neler yapacağız, ne edeceğiz? Biraz bir düşünelim, karar verelim. Ona göre tekrardan kayıt açarım. Haydi bakalım. Evet. Canomlar yollarında yollarında, CZ yollarında gençliğimiz tükendi bitti geçti be şu yollarda. Geldik CZ'ye. Şuradan var mı iş DC Flash? DC Flash'ımızı basalım. Hem bir slot bakacağım. Hem de belki gideriz az yaramazlık yaparız. Millete sataşırız. Bağım güm. Dayak yeriz falan filan. Güzel bir yer bulursam kayıt açacağım. Bulamazsam da dediğim gibi az darlamaca bir 2-3 spike atalım ezik çarımızda. Bakalım ne oluyor ne bitiyor. Haydi bakalım.
Knightpin'de bize sat çok farklı. Birçok mağazadan en yüksek teklifi almak istemez misin? O zaman Knightpin'in bize sat sistemini hemen dene. İlanını başlat, bir saat içinde teklif al. Bu ve daha birçok özellik için Knightpin.
Her taraf dolu, bir gobline baktım. Orada 3 kişi birbirine kese atıyor. Burada bir kardeş var. Kardeş de buraya yarı hipotek etmiş. <laughs> Yeniye falan açmış. Bir de ben şu Elite Pride falan bu taraflara bir bakayım. CZA ne alemde? Hızlı değilse çok fazla. Belki o taraflarda bir farm atabiliriz. 3-5 slot baktıktan sonra hiçbir şey yapamazsak gider direkt haklarımızı tamamlarız. Buranın sahibi var mı canolar? Sahibi yoksa takılalım biraz.
Hani bisiklet kiralıksa bir 5 dakika binsin çocuk. Sevaptır.
Bu arada MPRek almadım. Niye almadım onu da bilmiyorum. Pazarda yoktu. Bir tane var istediğim MPRek artı 5. Onu da çok pahalı koymuş. Ondan dolayı almadım. Dedim sonra nasıl olsa denk getiririm, bulurum ben. Buralar canlı ama darlama yok herhalde.
Bakayım biz gelene kadar dönelim biraz ya. Şansa belki bir raptor bir şey alırız. Buz bes ne bileyim bir şey kıtlı. Canolar biraz muhabbet edelim be. Bu arada ne oluyor lan? Ha geldi biri. Nerede kayıt açacağım böyle? Nerede iki keyifli muhabbet edeceğim, sohbet edeceğim. Başıma bir şey gelmezse olmuyor ya. Bakayım yazayım ne diyecek. Canolar bu arada spora başladım an ve an itibariyle. Bir hafta 10 gün oldu olmadı. İnceden gidiyorum böyle biraz fitness tarzı, biraz da böyle işte kardiyo falan. Göbeklendik. Kışın oturduk, night oynadık. Elimiz kırıldı bir ara, o ara bir kilo aldık. Spor yapmadık falan filan derken bir 10-15 kilo fazlam var. Yani malum yaz geldi, üst baş giyiyorsun, giydiğin yakışmıyor. Ben de dedim gideyim en azından 2-3 ay da olsa sağlık açısından spora başlayayım. Hele o şekilde sabahları gidiyorum. Anana 2 yedik lan. <clears throat> Karakter de sağlamdı. He, 9'lu falan filanlı filanlıydı. Neyse yapacak bir şey yok, tekrar gideriz. Oradan da ufak ufak böyle kesitler, enstantaneler bir şeyler çekerim sizlere. Vlog tarzı demiştim ya hani videonun başlarına koyarım diye. Aklıma geldi, öyle size de paylaşmak istedim. Peki de nasıl yedik ama? Çardaki defansa baksana. 867 <laughs> defans var. <laughs> Neyse. Biraz daha tıngırı mıngırı yapalım. Darlanırsak değiştiririz. Slot değiştiririz. Farklı şeyler. Ha geliyor bak. Geliyor Emicem'in oğlu.
Abi geldiler abi.
Kanka. Gel bakalım buraya. Adama vurmuyorum bile. <laughs>
Lan gel.
Çok güzel iki yemiyoruz mu ya? Bugünleri kayıt altına alıyorum. Bugünleri kayıt altına alıyorum. Biz de elbet palazlanırız. Bizim de elbet itemimiz olur. Levelimiz olur.
Sevdalandı türkü türkü.
Yapacak bir şey yok. Öyle mi vursam? <laughs> Biz buradan en azından bir şeyler alalım da öyle terk et. Yerdeki kanımıza <laughs> değsin. Orada yiyin kankalar birbirinizi. Biz buradan ufak bir raptor meselemiz var. Bunu hemen kıtlayıp gidiyoruz. Haydi bakalım. Demin itemim yok falan diyor. Yengeniz de arkadan diyor ki bu sefer sıfırdan değil de sıfırdan serisi mi çekiyorsun?
Bana ne?
Niye itemin yok? <laughs>
Bak ne oldu şimdi?
Ulan var ya hiç güleceğim yok.
He?
Sıfırdan tek yeme serisi. Aynı kardeş geliyor gidiyor bizi kesiyor. Buldu tabi hazineyi. Canın sağ olsun.
Yapacak bir şey yok. Tekrardan ben gidiyorum slota. Drop alana kadar devam. Aha. İlk drop'u aldık. Sonunda. Talisman upgrade scroll. Ben de ne zaman atacak diye bekliyordum. Kara kara düşünüyordum vallahi. Sabahtan beri darlıyorlar. Dedim buradan bir tane drop almadan gitmemem lazım. Kendimi fokusladım, odakladım. Aldık ama bir Raptor falan olsaydı bizim için mükemmel olacaktı. Şöyle saati de göstereyim size. BDV'de yaklaşıyor. Biraz daha burada takılacağım. İnşallah güzel bir drop alırız. Alırsak zaten kayıt açarım. Sonrasında BDV yaparız. BDV'den sonra bakacağız. Haydi bakalım, devam canavar. Canlar tekrardan selamlar. Şöyle Pride'dayız. BDV yazımız da geldi. Yani çok tuhaf, 40 dakikadır burada farm atıyorum. Talisman harici hiçbir şey alamadık. Droplarımı kıstılar. Bizde mi sıkıntı var?
Sizin sorunuz geliyor. Öpücük.
Öpücük.
Doğru.
Bilmiyorum. En azından birkaç tane bir şey alsaydık iyi olurdu. Hemen hemen 40-50 dakika oldu. Hala bir drop yok. BDV'ye girmeyi planlıyorum. Birkaç tane daha keseyim. Nasibimiz de varsa alalım gidelim. Yoksa da bir arkalara bakacağım. 2-3 spike atasım var. Haricinde BDV'de görüşürüz canavar. Evet, şöyle elimizin RPR'si geldi. Maalesef. Dediğim gibi yapacağım. Direkt karşı tarafa gideceğim. Bu arada Shadex ve bir enteresan kardeşime selamlar olsun. Hemen geldiğimizi fark ettiler. Desteklerini, takiplerini, güzel dileklerini ilettiler. Onlara da buradan selam olsun. Biz hemen bir gidelim karşıya, son 6 dakika var. Bakalım kim var bizim ayarımızda. 2-3 tane vurmaya çalışalım. Potumuz da yokmuş. Pot da bitmiş. Olsun, yetiştiririz, alırız inşallah. Haydi bakalım. Yemedi mi be? Düştü eli. Aferin bana. Wow. Bu ne oğlum, orada bir sürü kişi var, olmaz. Görüşürük. Bu bizi yer mi?
<laughs> Görüşürüz Cano. Çaldık kaçtık. Tak tak. 30 saniye. Burada kim var? Human. 20 saniye. Human. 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 Hemen bir pot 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 yetişebilecek miyim? Gitti yana kadar. 100 yılı geçti. Vallahi hiç acımayacağım. Şuradan alacağım. Tamam. 50 tane idarelik aldım. İnşallah yeter bize içeride. Çekmedi mi?
Çekme ananı bacı.
Neyse dur, şu talismanı bankaya kaldıralım. Bu da burada kalsın. Renklenmeye başlasın biraz bankamız. Ama niye çekmedi? Onu merak... Çekti.
Çek çek.
Evet. Sea. Sea. Haydi bakalım. İnşallah karşıda varıyor yoktur. Amin. Varıyor oldu mu yarıyor kardeş. Hemen bir wolf. Hemen bir şundan. Hemen bir görünmezlik. Bir tane de kağıt attım. Alaaddin'in sihirli lambayı da ben sattım. Hadi bakayım gelin.
Gittim kendime bir saat aldım Submarina.
Uzamamız lazım. Bu küplendi. Evet. Gelin abiler. Gelin. Çok güzel. Karşıda varıyor yoktur dedim. 4 tane varıyor var. Harika. Harika. İnşallah karşıda varıyor yoktur. Amin. Şunu şunu. Şu bizim flap. Aha gitti bile lan vuramadan. Çat. Çat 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 çat. Çat çat çat.
Baktım teröristler. Verdim mermiyi ağzına, başladım taramaya.
Hadi. Kaçtım abi. Kaçtım, beni yarmasınlar. Alaaddin'in sihirli lambayı ben sattım. Bunlar çok kötü vuruyorlar abi ya. Baksana. Peş peşe oldu mu yarıyorlar ya. Şu an saçma sapan bir şekilde oynuyoruz. Evet. Şunu bir al abi. Üstüm öldüm. Çok eziyim. Çok çok. Bas. Ne varsa bas. Ne yapayım? Bu kadar yani. Geldim. Görünmez olayım da beni ezmesinler. Şöyle. Kaçıyorum. Hı. <laughs> Gel bakayım buraya.
Şöyle saydırıyorum. Bir heal alamazsa öldü. Bu nasıl bir varıyor lan? Damage yemiyor. Şaka mı? Altar kimde? Altara bakıyorum. Bu ne yapıyor burada? Abi bunun elindeki 8 mi 9 mu ne bu ya? Beni yamultacaklar. Benim dişime kavuğuma göre biri yok mu ya? Ha, şu okçu yiyor mu? Bu da yemiyor. Şöyle bir kür aldım. Bir tane of wolf kaldıramıyorum. Kaçıyorum, parazitliyim. Kaçtım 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 kaçtım. Kanka bir kür. Almadan eyvallah, ben alayım. Şöyle yardılar gene bizi. Vallahi yapacak hiçbir şey yok şu saatten sonra. Bir de skill vurabilsem. Karşı taraf full varıyor abi ya. Ha bu ne? Bu BP mi? Görüşürüz, adios baby. Hadi be. Gene öldüm. Oh. Evet. Son bir şans. Son bir deneyim. Şöyle arkadan bir bakayım. Ama burada ne buldu? Bakın bakın ne buldu. Tak, görüşürüz kanka. Sonra şunu çiftle. Bu mu BP'ydi? Yok. Bu mu BP'ydi? Patlayayım mı buna? Pat. At bir şey. At bir şey artık. Atma kanka. Atma. Bari şuna saldırayım da elini düşürmesin. Vursanıza. Ha bak bu BP'ymiş işte, vur. Aga be. <clears throat> Elimize verdiler. Çıkayım mı partiden? Evet. Her zamanki gibi yapacak bir şey yok. Partidekilerin eline sağlık. SGG. Canolar, bu bölümümüzde maalesef buraya kadardı. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
It's karma. It's karma. Karma's got a thing for me. We hold hands, make plans, keep the